Herkese merhabalar. Sailing Liberosis kanalına hoş geldiniz. Ben Serhan. Yine karşınızdayım. Bugün yine güzel bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Hayalinde teknede yaşama hayali olan izleyiciler, takipçilerimiz olabilir. Teknede yaşam nasıl oluyor diye merak edenler olabilir. Bugün sizleri bu konuda bilgilendireceğim. Teknede yaşanır mı, yaşanmaz mı? Evet, bu soruyu aslında kişiden kişiye bu sorunun cevabı değişir. Çünkü beklentilerle alakalı bir şeydir. Tekne minimal bir yaşamdır. Minimal yaşamda yaşama uyum sağlarım diyorsanız sadece ortam hacmi olarak minimallikten bahsetmiyorum. Su, elektrik, yaşam alanı, gıda, bunların tamamında ev konforunu ben aramadan yapabilirim diyorsanız tabii ki de öyle. Mesela neler? En büyük sorun tatlı su. Ortalama mesela benim teknem 37 feet, 350 litre tatlı su tankı var. 350 litreli ben maksimum süre idare etmek durumundayım. Bununla ilgili neler yapıyorum mesela? Ha, şu var bu arada. Su yapıcı alabilirsiniz teknenize. Deniz suyunu arıtarak kullanma ve içme suyuna çeviren su yapıcılar var. Bunu alırsanız zaten tatlı suyla ilgili probleminiz kalmaz. Almazsanız o zaman ne yapacağız? Biz nasıl yapıyoruz? Onu söyleyeyim size. Evdeki gibi mesela duş almamız gerektiğinde foşur foşur duş almıyoruz. Denize giriyoruz, çıkıyoruz, duş almadan kurulanıyoruz. İşte gün içinde birkaç defa daha denize giriyoruz, kurulanıyoruz. Akşam ne yapıyoruz? İşte denizden çıktıktan sonra tatlı suyla duşumuzu alıyoruz ve bitiriyoruz. Şampuan, sabun kullanmak isterseniz yine Turmepa'nın, Deniz Temiz'in denize uyumlu, denizi kirletmeyen şampuanları var, sabunları var. Bunları alırsınız günün sonunda teknenin kıç havuzluğunda veya teknenizin banyosunda <coughs> denizden çıktıktan sonra yine tasarrufunu söyleyeyim. Banyoda değil, teknenin kıç havuzluğunda denizden çıktınız. Hiç tatlı suya bulaşmadan şampuanlanıp sabunlanırsınız. Ondan sonra denize atlayıp durulanırsınız. Yani şampuanınızdan arınırsınız. Ondan sonra denizden çıkıp tatlı suyla duşunuzu alırsınız. İşte size ekonomik bir duş yöntemi. Bulaşıkları ne yapıyoruz? Bulaşıklar zaten biliyorsunuz yani aslında tuvalet atıklarımızdan Denize daha çok zarar veren kimyasallar ve yemeklerde kullandığımız yağlar. Biz evet biraz maliyetli oluyor. Bu ıslak mendiller bolca alıyoruz. Yemek artıklarımızı ıslak mendille iyice temizleyip o ıslak mendili çöpe atıyoruz. Neredeyse artık tabaklarımız, tencerelerimiz tertemiz gibi oluyor ıslak mendille. Ondan sonra yine doğaya uyumlu deterjanla, azıcık bir deterjanla son temizliğini yapıp hafif bir suyla da bulaşıklarımızı duruluyoruz. Bu bir yöntem. İkinci yöntem arkadaşlar, kullan at, karton bardak, tabak, çatal, kaşık, kullan at, bunlardan alabilirsiniz. Dediğim gibi belki biraz maliyetli olur ama toptancıdan alırsanız daha ucuza gelir. Bu bizim işte uyguladığımız diğer yöntem. Ailece çıktığımızda kullan at tabakları, bardakları, çatal, kaşıkları kullanıyoruz. Dolayısıyla hem bulaşık derdi çıkmıyor, hem de doğayı, denizi kirletmemiş oluyoruz arkadaşlar. Yine suyumuzdan da bu vesileyle tasarruf etmiş oluyoruz. Su problemi, tatlı su konusu en önemli problemdir teknede. Gelelim elektrik konusuna. Akü bankalarınız yeterli büyüklükte olabilir. Bolca akünüz olabilir. Yüksek amperli aküleriniz olabilir. Evet, bu bir çözümdür. Ama bu aküleri doldurmak için neye ihtiyacınız var? Elektriğe ihtiyacınız var. Bunu da benim de teknemde mevcut güneş panelleriyle oldukça rahat bir şekilde sağlayabiliyoruz. Sorunu nerede yaşarsınız? Sorunu işte hava atıyorum 3-4 gün kapalı olacaktır, yağmurlu olacaktır, güneş olmayacaktır. Dolayısıyla aküleriniz şarj olmayacaktır. İşte burada da elektrik konusunda tasarrufa gitmeniz gerekir ki aküler hemen boşalmasın. Ha, çözümü var. Motor çalıştırırsınız. Motordaki alternatör vasıtasıyla aküleriniz yine şarj olur. Ama sonuçta yakıt yakacaksınız. Egzoz emisyonu sağlayacaksınız. Hem çevreye zararınız olacak hem de cebinize. Dolayısıyla nedir? Havanın kapalı olacağı zamanlarda ne yapıyoruz? Mesela benim teknemde de televizyon var. Televizyon izlemiyorum veya çok az izliyorum. Zaten yazın hiç televizyon izlemiyorum. Kışın anca işte soğuk havalarda kıç güvertede vakit geçiremediğimiz için teknenin içinde sıkılıyorsunuz. Mecburen televizyon açıyorsunuz. Powerbank'ler, telefonlarınızı şarj etmek için 20.000 miliamperlik büyük powerbank'ler alırsınız. Güneşin olmadığı zamanlarda telefon ve tabletlerinizi powerbank'lerle şarj edersiniz. Güneş olduğu zaman zaten aküler de dolacağı zaman powerbank'lerinizi de şarja takarsınız. Onları da doldurabilirsiniz. Yine bu şekilde bir çözümünüz olur. Buzdolabınızın ısı ayarını biraz daha yükseltebilirsiniz. Yani buz gibi yapıyordur. Onu biraz daha böyle buz gibi değil de işte soğuk yapacak şekilde ayarlarsınız. Buzdolabınızın çalışma periyodunu, aralıklarını uzatmış olursunuz. Bu da size elektrik tasarrufu sağlayacaktır. Zaten dediğim gibi elektrik ve tatlı su bir teknedeki en büyük sorun. Diğer sorunumuz ne? Yemek.
Aslında teknenin mutfağı her türlü ve fırını, her türlü ocağı, fırını, her türlü yemeği rahatlıkla yapabilmenizi sağlıyor. Evde nasıl yapabiliyorsanız burada da yapabiliyorsunuz. Alacağınız erzak, mesela bir ay denizde olacaksınız belki. Bir ay boyunca da karayla irtibatınız olmamasını isteyecek olabilirsiniz. Burada da dediğim gibi o kadar erzağı veya taze kalması gereken erzağı depolayacak, taze de tutabilecek serinlikte buzdolabınız yetmeyebilir. Buna yönelik beslenmeler daha pratik, daha buzdolabı gerektirmeyen malzemeler, teknenin şu saklama dolaplarında saklayabileceğiniz malzemeler yine temin edebilirsiniz. Bu şekilde de bir çözüm bulabilirsiniz dostlar. Ve <clears throat> yaşam alanı işte hani böyle bir, evet, benim için çok, yani benim için küçük bir ortam değil bu. Ben aynen gerçekten evimdeki kadar rahat bu teknede yaşıyorum. Yani kalkıp da ya şu da ne kadar rahatsız etti beni, şunu da büyütsem, şu tekneyi 42 fit yapsam, konforumla ilgili olarak hiç böyle bir şey kesinlikle düşünmedim dostlar. Gayet yeterli oluyor. Bunları karşılayabiliyorsanız, bu şekilde bir yaşamı kabullenebiliyorsanız evet teknede yaşanır. Ama tabii bir de şöyle bir durum var. Teknede yaşamanın en büyük handikapı tekne sallanıyor sonuçta. Deniz göl gibi durgun bile olsa hafif bir sallantı oluyor. Bazen işte rüzgar şiddetli olabiliyor, fırtınamsı esebiliyor veya fırtınalı bir hava olabiliyor. Böyle bir durumda tekne daha fazla sallanıyor. Buna gerçi alışıyorsunuz ama bazı insanların ciddi deniz tutma problemleri var. Hatta tekneden beni kesin deniz tutacak korkusuyla tekne tatili yapmaktan korkuyor. Yani biraz da artık olayı psikolojikleştirmiş böyle insanlar var. Onları bilemiyorum, alışabilirler mi? Hiç hani tecrübe ettiğim bir durum olmadı. Ama çoğu insan şunu diyor, yani bir tekneye ilk kez bir teknede tatil yaptığında ya diyor sallanıyor, uyuyamadım. Evet, ilk gece alışması zor oluyor, uyuyamıyorlar ama sonraki gece veya üçüncü gece aynı normal evinizde, yatağınızda nasıl yatıyorsanız o şekilde uyuyorsunuz. Hatta tekne sallanmayı kestiğinde uyanıyorsunuz. Yani o kadar alışıyorsunuz. Sağlıklı da uyuyorsunuz bu arada. Yani öyle tilki uykusu da değil. Gayet derin şekilde uyuyabiliyorsunuz. Buna dikkat etmek lazım. Fırtınalı havalar önemli. Fırtınalı havalarda yeri geliyor uyumuyorsunuz, nöbet tutuyorsunuz. Çapam taradı mı, işte şu oldu mu, etraftaki teknelerden birisinin çapası tarayıp benim üstüme binebilir mi? Hani zor kısımları buralar. Yani Marinada değilseniz, teknede koylarda yaşıyorsanız fırtınalı durumlarda nöbet tutmak durumunda kalabiliyorsunuz. Buna dikkat etmeniz gerekebiliyor. Bazen heyecanlı durumlar yaşanabiliyor. Çapanız tarayabiliyor veya başkasının çapası tarıyor, tekne üstünüze geliyor. Ne bileyim, ırgatınız bozulabiliyor. İşte kıçtan kara olduysanız halatınız kopabiliyor. Kriz durumlarından dolayı belki stres yaşayabilirsiniz ama tecrübe kazandıkça, teknede yaşadıkça her zaman çok daha hızlı tecrübe kazanıyorsunuz. Kriz yönetimi konusunda da çok daha fazla tecrübe kazanıyorsunuz. Artık bu durumlar da sizde endişe yaratmıyor. Yani böyle korkarak nöbet tutmuyorsunuz. Alışmayla alakalı. Yine bunu nasıl deneyimleyebilirsiniz? Tekne kiralayabilirsiniz arkadaşlar. Bir hafta, iki hafta şeklinde teknede yaşam nasıl olur? Bunu deneyimlersiniz, görürsünüz. Bütçeniz varsa dediğim gibi sizi zorlayan, işte su dedim, çözümü var, su yapıcı. Elektrik dedim, çözümü var. Jeneratör takabilirsiniz teknenize ama tabii o da yakıtla çalışıyor biliyorsunuz. Veya ne bileyim güneş enerjisi takarsınız. Bir de ekstradan rüzgar türbünü takıyorsunuz. Rüzgarla pervane döndükçe elektrik üretip akülerinizi besliyor. Rüzgardan elektrik enerjinizi de temin edersiniz. Bu da size ne sağlar? Yağmurlu havalarda veya kapalı havalarda güneş yokken diğer yerden sisteminizi besleyebilirsiniz. Bunun gibi birçok bütçenize göre <clears throat> çözüm de var aslında. Teknede yaşamak güzel bir şey. Kolay değil, hiç kolay değil ama zor da değil. Benim için bana sorarsanız teknede yaşamak karada yaşamaktan çok daha zevkli ve güzel. Beni görenler diyor ki hani böyle benle birlikte bir hafta geçirenler, 3-5 gün geçirenler teknede deli olduğumu söylüyorlar. Çünkü durmuyorum. Mesela teknede bir sorun çıkmasa bile gözüme bir şey çarpıyor. Hemen alet takımımı alıyorum, onu yapmaya başlıyorum. Hepsi diyor ki ya arkadaş şu teknenin bir tatilini, keyfini çıkar, tatil yap. Ya ben zaten yapıyorum, sürekli teknedeyim diyorum. Siz yapın, bana bakmayın. Bu işler de beni mutlu ediyor diyorum. Yani tekneme emek vermek, arızalarla veya arıza olmasa bile keyfe keder gözüme batan bir şeyi düzeltmek, bunlar benim hoşuma gidiyor. Bununla uğraşmak da hoşuma gidiyor. Yani şu ortam içinde veya üstünde bulunmak benim hoşuma gidiyor. Umarım sizler de öyleyseniz, seviyorsanız veya seveceğinizi düşünüyorsanız umarım hayallerinize en kısa zamanda kavuşursunuz ve maviliklerde karşılaşırız, birlikte oturur, sohbet ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Yorum, bir teşekkür veya eleştiri yazmayı da lütfen unutmayın. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bana sailing_liberosis Instagram hesabımdan sormak istediğiniz bir soru olursa veya sohbet de etmek için Instagram hesabımdan mesaj atarak ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.